Bu yıl en çok sevdiklerimi yakından görmeyi,
Annemi ve babamı,
öğrencilerimi ve gezmeyi,
okula gitmeyi,
maske takmadan, insanlardan korkmadan,
İnsan ilişkileri, sosyal ilişkilerimiz,
rahatça hareket edebilmeyi,
arkadaşlarımla buluşmayı,
Doğayla iç içe olmayı,
seyahat etmeyi özledim.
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 Sevdiklerime sarılmayı özledim. Özgürlüğün her bakımdan ne kadar çok önemli olduğunu öğrendim.
Bu yıl asla olmaz, mümkün değil, gerçekleşmez dediğin her şeyin bir saniyede değişebileceğini öğrendim.
En çok sabretmeyi öğrendim.
Biz insanların ne kadar acınası olduğumuzu ve birbirimize ne kadar muhtaç olduğumuzu öğrendim.
Bütünün bir parçası olduğumu öğrendim.
Yalnız kalmayı öğrendim.
İnsanın fiziyen ne kadar özgür olduğunu ve Avrupa'da yaşamanın ne kadar avantajlı olduğunu öğrendim.
Sağlığımızın çok önemli olduğunu, eğer biz doktorların tavsiyesine uymazsak başımıza ne gibi sonuçların gelebileceğini öğrendim.
Daha öncesinde keşfedemediğim yönlerimi keşfettim diyebilirim. Resim çizmek bunlardan biri.
Bu yıl kesinlikle daha fazla şükretmeyi öğrendim.
Bu yıl en çok aileme ve kendime minnettar kaldım. Bu süreci bu şekilde atlatabildiğim.
En çok minnettar kaldığım ise sağlığım oldu, sağlığımız oldu.
En çok hayatta kalabildiğimi ve hala Covid-19'a yakalanmadığıma minnettarım. Çevremden hiç kimsenin bu hastalığa yakalanmamış olması benim için çok önemli.
Ben en çok ailemle vakit geçirebilmeme minnettar kaldım. Nitelikli bir zaman geçirdiğimize minnettar kaldım. Birbirimizle bir şeyler paylaştığımıza minnettar kaldım. Babamı daha çok tanıma fırsatım oldu. Babamın da beni en çok tanıma fırsatı oldu.
Sağlık ve bilim oldu açıkçası. Onların bizi kurtaracağına inandım.
En çok da sağlık çalışanlarına minnettarım.
En çok bana yol gösteren arkadaşıma minnettar kaldım.
İnsanların teknolojiyi kullanması gerçekten en hoşuma giden şey oldu 2020 yılı için.
Adaletten geri adım atmayanlara minnettarım.
Hayatta sahip olduğum her şeyin kıymetini bir kez daha anladım. Aldığım nefesin kıymetini çok iyi anladım. Sayılı bu nefeslerim için sonsuz minnet duyuyorum.
Hayat normale döner dönmez ilk olarak maskesiz bir şekilde sokağa çıkacağım ve açık havada doyasıya korkmadan, sağlığımla ilgili endişe duymadan yürüyeceğim. Deniz kenarına gideceğim, uzun uzun nefesler alacağım. Annemi ve babamı hemen ziyaret edeceğim.
Evime köyüme gitmek ve toprağı öpmek.
İlk yapacağım şey seyahat etmek ve orada insanların arasına karışmak ve hiçbir şey düşünmeden kalabalık bir kafede oturup bir kahve içmek.
Pandemi süreci geçince ilk önce bir bara gidip çılgınca insanlarla iç içe dans etmek istiyorum. Hiçbir şey düşünmeden. Şu dönemlerde en çok özlediğimiz şey o.
Hayat normale dönünce ise ilk yapacağım düğünüm olacak.
İlk yapacağım şey yine sosyal ilişkilere kaldığımız yerden devam etmek ve doya doya gezmek, tozmak, insanlarla, yine kısacası insanlarla birlikte olmak.
Dışarıda spor yapmaya devam edeceğim. Bir de arkadaşımla snooker maçı yapma planımız var. Umarım bunu da gerçekleştirebilirim.
Hayat normale döndüğü an ilk yapacağım şey bir resim kursuna yazılmak.
Yapacağım ilk şey uzun süredir gitmek isteyip gidemediğim müzik ve dans kursları olacak.
Hayat normale dönünce de ilk arkadaşlarımla buluşmayı düşünüyorum.
Tek yapacağım şey seyahat etmek. Özledim seyahati. Sokaklarda özgürce dolaşmayı özledim.
Hayat normale dönünce yapacağım ilk şey tüm Türkiye'yi gezmek olacak.
Ve aynı zamanda eğer yine koşullar el verirse, ekonomik koşullar bu pandemiden sonra bir ülke ziyaret etmek istiyorum. Çünkü trene, uçağa, otobüse binip yolculuk yapmayı çok özledim.
2021 yılında da umarım pandemisiz, güzel, sağlıklı günler görürüz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Şimdiden herkese mutlu yıllar diliyorum.
Şimdiden yeni yılınızı kutlarım. Mutlu bir yıl dilerim. Özellikle bol sağlık dolu bir yıl dilerim. Hepinize iyi seneler.
Hayat her şeye rağmen çok güzel. Teşekkür ederim hayatıma.